Instagram hikaye özelliğine eklenen Öküz Yılı son günlerde kullanıcılar tarafından en çok merak edilenler arasında yer almakta. Kullanıcılar takip ettikleri kişilerin hikayesine tıklamadan ayrı bir sekmede Öküz Yılı'na yönelik paylaşımlarını görmekteler. Öküz Yılı, Çin takvim sisteminin on iki yıllık tekrarlanan hayvan döngüsünün ikincisidir. Öküz Yılı'nın gelişiyle yeni yılını kutlayan Çin halkı etkinliklerde pek çok gelenek, selamlaşma ve batıl inançları yerine getirmekteler. Dünyanın en ünlü bayramlarından biri olan Çin Yeni Yıl Bayramı'nda geleneksel olarak büyük miktarlarda havai fişekler kullanılmaktadır. Öküz Yılı on iki hayvanlı Türk takvimine kadar dayanan bir yıl geleneğidir. on iki hayvanlı Türk takviminde yıllar sayılar ile değil hayvan isimleriyle anılmaktadır. Çin burçlarında yılın isimleri on iki yıllık bir döngüde hayvan isimleriyle dönmektedir. on iki Şubat iki bin yirmi bir tarihinde başlayan Öküz Yılı otuz bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde sona ermekte. Her yılın ilk yeni ayı ile dolunayı arasında kutlanan Öküz Yılı kutlamaları on iki Şubat'ta başlamıştır. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.